Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikleri sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kanalda neler yapacağımızı sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar son günlerde şey bulamıyorum, yani buluyorum da çalışıyorum ama korona yüzünden fazla bir şeyler yapamıyorum dışarılarda, mesela dışarılarda içerik bulamıyorum bazen. O yüzden sizlere bir farklı bir şeyle içerikle uğraşacağım arkadaşlar. Size bir duyurum olacak. Videoya başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bu kanalda neler göreceksiniz? Arkadaşlar bu kanalda benim oyun kanalı açtım. Ben oyun kanalı açtım arkadaşlar. Şu kartta ya da şu kartta tıkla orada izleyebiliriz. Orada kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun kanalım orada mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar o oyun kanalımda oyun videoları çekeceğim. Bu kanalda eğlence videoları çekeceğim arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse eğlence kanalları çekeceğim. Arkadaşlar eğer o oyun kanalım 1000 abone geçerse oyun kanalı oradan devam edeceğim. Bu kanalda ise oyun videoları çekmeye başlayacağım. Ondan sonra benim oyun kanalımdan 1000 abone geçerse oradan devam edeceğim arkadaşlar. Artık oradan videolar atmaya başlayacağım arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Orada şimdi o oyun kanalımıza abone olun, onun bak kaybetmeyin. Abone olun. Çok güzel bir oyun videoları çekeceğim inşallah Allah izin verirse. Bu kanalda da eğlence içerikler gelecek arkadaşlar inşallah. Bir abone geçesiye kadar bu kanalda oyun videoları çekmeye başlayacağım. Oyun videoları hem eğlence videoları, karışık video olacak. O yüzden sizden bir desteğinize ihtiyacım var. O yüzden o kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalda da eğlence içerikleri gelecek arkadaşlar. Şimdi hadi bay oyun videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Burada oyunlarım var. Siz yorumlara yazın. Hangi oyun videosunu çekeyim. Siz bana destek verin. Yorumlarda bahsedin. Ben o oyun videoları çekmeye başlayayım arkadaşlar. Şimdi ilk oyun videom Trio arkadaşlar, yani bu bulmaca oyunu arkadaşlar, çok güzel oyun. Şimdi buna bir giriş yapalım. Şimdi buna bir giriş yapalım bakalım arkadaşlar. Bu Steam'de var. Steam'de 4 lira 5 lira öyle bir şey, 10 lira mı öyle bir şey arkadaşlar. Satın alabilirsiniz, oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi oyun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu oyunda bulmaca oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, gayet bir oyun, güzel oyun. Çok seviyorum arkadaşlar, ben bu bulmaca oyunları çok seviyorum. Biraz sesini kısayım bari. Türkçe yapayım bunu bakayım. Türkçe yapacağım buna. Türkçe var mı lan? Hayda. Türkçe yok. Bu.
He. Yeter değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi Türkçe yok ya. Türkçe yapamıyorum. Türkçe. İngilizcem biraz zor gibi ama olacak mecbur. Hadi bakalım. Şimdi yeni oyunda giriyoruz bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada New Game diyoruz. New Game diyoruz. Giriyoruz. Girdik. Evet. Ana. Hemen girmiştik lan. Ha, aslında ben önce de oynamıştım bunu. Tekrar oynuyorum. Bilginizde. Şimdi burada ne var? Tıklıyoruz. Burada ne var? Mektuba tıklayalım. Mektupta ne var? Bak şöyle öküş yazıyor. Yapayım ben. Baktım. Ne yazıyor? Ha, gözükmüyor. Neyse boşver. Tamam. Şuna bakalım. Evet. Şimdi bunlar ne istiyor? Şunu bak kapatalım mı? Kapatamıyor muyuz? Neyse şuna çıkalım. Tamam. Şimdi ESC'ye bakalım. Yok çıkma lan. Ha. Mouse'un sol tıkladım. Evet arkadaşlar şimdi burada ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Ne var ne yok. Bu ne? Yok bir şey var ama o şey değilmiş. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Nasıl tıklayalım? Tıklayalım. Ha. Bunu şuna tıklayalım. Aşağıda var mı? Aşağıda bir şeyler var mı? Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Da bir şey var mı? Yok. Buna kutuya gelelim. Heh, şimdi aç diyor bak. Şöyle açtım. Tamam. Şimdi başka? Ha, tıkladım. Ha doğru. Şimdi bunu kapat açalım. Açtık. Şimdi burada ne var? He, bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Bu bize birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu birleştirelim. Evet, birleştirdik. Bunu olmuyor. Buna bir daha gelelim. Yok, bu olmaması lazım. Ha evet. Şu olacak. Değil mi? Evet. O olacak. Evet oldu. Oh. Şuna geldik. Şuna gelelim. Evet. Ne açıyor? Şuna tıklayalım. Açtık. Tamam. Burada ne var? Bu neymiş? Ha, cam arkadaşlar. Evet. Şunu birleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Heh. Gördünüz arkadaşlar. Evet. Gözlüğümüz hazır. Çıksana oğlum. Ha, gözü takacak mısın? Ha pardon arkadaşlar. Gözü takacak, ben görmemiştim. Evet. Ha, parmak izi var. O korkunç sesler ya. Korkmaya başladım ama ha iyi. Nasıl?
Evet, bunu yapmışız arkadaşlar. Evet. Şunu alalım bakalım. Aldık. Bu ne? Ha. Bu kahve bir şey arkadaşlar. Evet. Bunu aldık. Şimdi daha çıkalım. Tamam. Şimdi şuna tıklıyoruz. Tıkladık. Evet. Tıkladık. Bir daha tıklayalım. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Burada bir şey var mı? Burada. Ha, mektup var. Bir tane mektup var. Onu alalım. Bak şurada da bir şey var. Ne alıyor muyuz? He, aldık. Doğru. Şimdi şuraya bakalım. Burada mektup var. Mektuba bakalım. Okuyayım. Burada ne diyor? 23 Ocak 1883. Evet. Ne diyor? 0 istiyor. Şey la ne bila. Çok okuyamıyorum hala. Ne aman boş ver. Okuman ne gerek var. Tamam neyse. Şuna bakıyoruz tekrardan. Şurada ne var ne yok. Bakalım. Bakalım. Hiçbir şey yok. Şimdi buna gelelim. Burada ne istiyor? Lan dur. Burada ne istiyor bakalım. Bu ne? Evet, başka bir şeye ihtiyacımız varmış. Şuna gelelim daha. Şurada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Ne diyor? Bilmiyorum kardeşim, dur bir dakika. Evet, burada ne yapacağız bilmiyorum. Ha bak bak bak, bir dakika dur dur. He, buldum buldum. Şunu koy. He, aferin. Şimdi şunu da koy. Ha, evet. Arkadaşlar bu biraz zor. Vallahi ben bazı bilemem, yapamam yani. Biraz zor arkadaşlar, herkes yapamaz bunu. Şimdi nasıl alacağız? Bunu geçelim. He. Ne geçelim. Evet, ana. Evet, aldık. Şimdi tıklayalım. Aldık. Şimdi bir inceleme bakalım. İnceleme yapalım. Ne olmuş? Şimdi açıyor muyuz? Ha baba, açıyoruz da. Ne diyor lan bu? He. Bir dakika, şu gözü taksam. Yok. Gerek yok. Ha, gerek yok arkadaşlar, dur. Ha, EBSC'ye basıyorum, dur. Şunu içine katacağız. Katalım. Kattık. Evet. Bir göz çıktı arkadaşlar. Bir kocaman göz. Şimdi ne yapıyoruz? Evet.
Ha. Not verdi. Dur. Dur lan, nereye gidiyor? Pardon arkadaşlar. Yanlış yaptım. Not vardı orada. Şu mu ya? Bu S N S N. Bakalım. Hiçbir şey olmadı. Dur. Burada not var. Burada bir şey var mı? Yok. Başka şeye gidelim. Burada bir şey var mı? Şey, burada bu not vardı ya. Bakalım burada, dur. He, bak bak bak. Böyle mouse. Burada bir şey yok. Nasıl yapacağız? Ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl geç? Geç şuradan. Hemen kapatma ya. Ne yapıyorsun sen? Şimdi buradan bir bakalım. Burada ne var? Bunu açmak için bir şey lazım ama bunu açacağız işte. Ama ne açmam lazım? Bir, ha dur. Burada bir not var. Buna uygun olabilir mi? Haydi. Başlamam ha. Dur. Aklıma bir şey geldi. Dur, onu yapabilecek miyim? Nasıl da bak. Ha. Ha? Akıl çalışıyor. Evet. Ses verin. Tamam, anladım arkadaşlar. Evet. Ses verin. Doğru. Nasıl diyelim? S, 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 I, N. Tamam bakalım. Aç, aç bakayım. Getir bakalım. Evet. Getir. Şuradan aç. Açtım. Bunu ne yapacağız? Oraya gidiyor. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Evet. Bunu açmak için o lazım. O ne miydi ya? Bir şey vardı. Dur. Burada mıydı? Yok. Buradaki işim bitti herhalde. Şuna bakalım. He, açmaya çalışacağız. Ya. Evet, güzel güzel. Evet, şimdi bundan çıkıyoruz. Bundan ne yapıyoruz? Ha. Şunu alıyoruz, şunu koyuyoruz. Çok güzel bir maske. Ne çıkıyor? Bu ne oğlum? Ben korkuyorum ya. Vallahi korkuyorum. Çok değişik ses geliyor. Evet. Buna bakalım.
Aa, tamam. Evet, evet, gidiyor. Evet. Evet, aldım. Al lan şunu. Al lan şunu. He. Ha, tamam. Evet. Başka ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Nerede lan bu? Çıkışı nerede çıkışı? Evet. Yine bakıyoruz. He, buldum. Ha. Evet. Eyvah. Ne oluyor? Ne oluyor? Anne. Bu neydi lan? <laughs> Ha, şunu birleştirelim. Tamam. Birleştirdim. Evet. Burada bir elmas çıktı. Oo. Ne alacağız oğlum? Ha. Bunu birleştireceğiz. Ne? Şimdi bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bunu nasıl birleştireceğiz? Nasıl birleştireceğiz? Anam. Ha. Burada. Buldum. Hadi. Ha, duvar yıkılacak. Evet. İçine gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz. Evet. Ver lan şunu. Hadi. Evet. Şimdi kapı açıldı. Oo, tamam. İkinci bölüme geçtik arkadaşlar. Şimdi kontrol diyelim. Kazandık onu. İkinci bölüme geçtik arkadaşlar. Şimdi de. Evet arkadaşlar. Bundan sonra bu bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölümde bu sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun kanalım şurada mevcut. Ya şurada ya şurada, evet. Şurada mevcut arkadaşlar. Oraya tıklayın ve abone olun. Like, abone olun arkadaşlar. Bir abone geçince yeterse oradan videolarımı devam edeceğim arkadaşlar. Orada oyun videolarımı devam edeceğim. Bu kanalımda eğlence ve içerikler devam edeceğim arkadaşlar. Bu kanalda bu seferlik arkadaşlar oyun videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. Oradan oyun videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. Oradan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.